Google fotoğraflardan kalıcı olarak silinen fotoğraflar nasıl kurtarılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Ücretsiz Android veri kurtarma yazılımı indirin ve yükleme yaparak bu işleme başlayın. Bu programı başlatın ve Android telefonunuzu veya tabletinizi bir yıldırım U S B kablosu ile bilgisayara bağlayın. Yakında yazılım Android cihazınızı otomatik olarak algılamaya başlayacaktır. Başlamak için Google Foto kurtarma işleminden önce U S B hata ayıklama modunu açmanız istenecek. Sadece ekrandaki talimatın söylediği gibi yapın. Daha sonra tamam butonuna tıklayın ve altmış günden sonra silinmiş Google fotoğraflarını kurtarmaya devam edeceğiz. Kurtarmak istediğiniz veri türünü seçin. Bu süre zarfında galeri, resim kitaplığı ve diğer kategorilerden önce işaretleyin. Gerekirse diğer kurtarılabilir dosya türlerini de seçebilirsiniz. Daha sonra devam etmek için ileri butonuna tıklayın. Kurtarmak istediğiniz resmi çift tıklayın, ardından dikkatlice ön izlemesini yapabilirsiniz. Ek olarak yalnızca silinen Google fotoğraflarını almak için üstündeki yalnızca silinen öğeleri görüntüle seçeneğini açıp kapatın. Sadece Android'den bilgisayara kurtarmak için silinen resmi işaretleyin ve sonunda işlemi sonlandırmak için sağ alt köşedeki kurtar butonuna tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.